Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Migros marketlerde 1-4 Nisan tarihleri boyunca indirimli olacak Paşabahçe ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, %40 net indirim olacak cam ürünlerde. İlk sırada Paşabahçe Otto kahve yanı su bardak var. Altılı takım 10.20. Paşabahçe borcam fırın tepsisi olacak 20 santim 13.20. Estrella serisinden oval tabaklar var 33 santim 24 lira. Yuvarlak ızgara borcamlar da var 1720 cc 31.75. Paşabahçe Linden serisi renkli pasta tabakları 18,5 santim, her biri 9 lira. Paşabahçe mini kornet dondurmalıklar var 4.20. Linden serisi renkli çukur tabaklarda olacak 19 santim ürünler 9.60. Ve yine Linden serisinden servis tabakları var 24 santim 12 lira. Paşabahçe Iceville dondurmalıklar da olacak her biri 6 lira. Paşabahçe Lots of Love serisi kavanozlar 660 cc, fiyatları 9 lira. Invitation oval tabaklarda olacak 29 santim ürünler 12 lira. Linka serisinden de meşrubat bardağı var arkadaşlar. Üçlü takım 28.20. Paşabahçe ölçü bardakları da olacak 250 mililitrelik ürünler 9 lira. Paşabahçe puantiyeli metal kapaklı kavanozlar 660 cc 6 lira. Aynı seriden 1000 cc kavanozlar da var 7.20. Paşabahçe'den optikli çay bardağı da olacak altılı takım 11.40. Paşabahçe Heybeli serisinden altılı çay bardak da var 28.20. Paşabahçe Hello Summer serisi uzun meşrubat bardaklar var 470 cc, adet fiyatı 6 lira. Borcam oval tepsiler var 2360 cc 30 lira. Yuvarlak cam fırın kabı 26,5 santim, yanında altılığı da olacak kırmızı. Toplam fiyat 39 lira. Homemade serisi kavanozlar var 1000 cc ürünler 24 lira. Timeless serisinden çay bardak olacak altılı takım 42 lira. Paşabahçe Marin Batik serisi 2 tane 21 santim tabak var 15 lira. Kapaklı yuvarlak tencere de olacak borcam 1,5 litrelik, fiyatı 51 lira. Allegra serisi kahve yanı su bardak var altılı fiyatı 33 lira. Paşabahçe emniyet bantlı galon şişeler 1,5 litrelik 18 lira. Kapaklı reçellikler, şekerlikler 230 cc 18 lira. Lots of Love serisinden karaflar 1180 cc 21 lira. Babylon serisi orta boy kavanozlarda olacak 1120 cc, fiyatları da 39 lira. 4 Nisan akşamına kadar indirimli ürünler bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.